Dön Talha. Az dön. Gel.
Senin babasını.
Üstüme gelme, üstüme gelme. Dön. Dön. Yavaş, yavaş ama yavaş.
Seni ezeceğim bak.
Az yavaş yavaş. Dön. Olduğun yerde dön az. Yavaş dön, yavaş dön.
Niye yavaş ki?
Arabanın yanına gideceğiz, ona göre dön. Devam et. Devam et Talha.
Arabaya doğru gideceğiz.
Yavaş. Yavaş.
Bir
Dön bir daha. Yavaş düşersin. Yürü. Arabanın yanına yürü. Aferin sana.
Yukarı yukarıya çıkabilir miyim?
Çık.
Allah. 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 Aha çıkıyor.
<laughs>
Ya.
Yavaşla şimdi, yavaşla şimdi. Yavaşla, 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 yavaşla. Dön, benden tarafa dön, benden tarafa dön. Stop.